Kamera nedir? Kamera görüntüden yansıyan ışığı mercek ya da objektiften yararlanarak bir düzlemde toplayan, o düzleme konulan film veya ışığa duyarlı elektronik devre elemanları sayesinde ışık enerjisini elektrik enerjisine çevirdikten sonra çıkış sinyali veren ve gerekirse bunu kaydeden bir sistemdir. Kameralar objektif, gövde ve vizör kısımlarından oluşur. Objektif görüntüyü toplamaya yarar. Gövde görüntünün işlendiği ve kaydedildiği bölümdür. Vizör ise objektifin çektiği görüntüyü görmemizi sağlayan kısımdır. Biraz önce bahsettiğimiz kısımları fotoğraf üstünde gösterecek olursak burası objektif kısmımız. Bu ışıklar, ışık ışınları ilk buradan kameranın içerisine giriyor. Biraz yol olduktan sonra lensin durumuna göre uzaklık, yakınlık, yani ne kadar uzaklaştırıyor, ne kadar yakınlaştırıyor ona göre ışığı e, ne kadar yakınlaştırıyor, ne kadar uzaklaştırıyor ona göre lensler oluyor. Bu lenslerden geçtikten sonra ışık diyaframa geliyor. Diyafram ise e, ışık miktarını ayarlamakla görevli. Bu konuyu gözümüzdeki irise benzetebiliriz. İris de nasıl gözümüze lazım olan ışık miktarını almak için karanlık ortamlara girdiğinde kendini büyütüyor ve ışık miktarını çoğaltmaya çalışıyorsa diyafram da aynı görevi görüyor. Diyaframdan da geçen ışık ışınları burada bulunan kırk beş derecelik aynaya çarparak prizmalara doğru yol alıyor. Prizmalar burada ne işimize yarıyor diyecek olursak buradaki e, mercekler, gördüğümüz mercekler ince kenarlı mercekler olduğu için görüntü ters olarak geliyor buraya kadar. Buradan da prizmalara ters geliyor. Prizmalarsa bu görüntüleri doksanar derecelik açılarla çevirerek vizördeki görüntünün düz bir şekilde ulaşmasını sağlıyorlar. Vizöre görüntü düz bir şekilde ulaşıyor. Burada kırmızıyla gösterilen yer ise görüntünün işlendiği yer, yani fotoğrafın oluştuğu yer. Burada vizörde görüntüyü gören, yani çekmek istediği fotoğrafın görüntüsünü net bir şekilde gören kullanıcılar deklanşöre basıyor. Deklanşöre bastığında ise kırk beş derecelik ayna aradan yukarı doğru kalkıyor ve görüntü görüntünün işlendiği kısma gelerek işleniyor ve biz onu fotoğraf olarak görüyoruz. Buradaki lenslerin dizilişi yani uzaklığına göre, yakınlığına göre, odak uzaklığına göre, yakınlaştırma derecesine göre artıp azalabiliyor.